Merhaba canlarım. Yeni bir günden merhaba. Biz hazırlanıyoruz. Yine okula çıkalım. Çocukları hazırlıyorum hızlıca. Bir yandan da tabii ki ev toparlamaya çalışıyorum ki ne döndüğümde fazla işim olmasın. Ee, bulaşıkları makinede çıkarttım. Çocukların şeyini hazırladım. Ee, öğlen, öğlen yemeklerini, beslenme, Türkçesi beslenme, evet, beslenmelerini hazırladım. Şimdi de çıkacağız hızlıca. Çıkalım dedik. Hasan hadi hadi ye kofleksini. Hasan dans ediyor, yiyor, bilmem bir şeyler yapıyor. Biz de bugünlerde yoğunuz. Hasan. <laughs> Hadi. Kuşlarımızı da gösterelim. Kuşları da uyandırdık sabahtan. Hepimiz başka bir hevesle uyanıyor, değil mi?
He.
Onlar da böyle oynaşıyorlar.
He.
Kendi temizliyorlar. Bak nasıl kafasını yapıyor yani.
Ben sandım suyla temizliyorlar.
Suyla banyo yapıyorlar sanırım.
Şurada su var ya sandım.
Ha, yok, onlar öyle. Böyle temizlerler kendini bak. Kuşlar da böyle. Key şeyinde, kafesinde yemeğini verdik. Suyunu ve değiştirdik. Şimdi çıkacağız değil mi?
He.
Hadi hadi. Hazırlan çıkalım hadi. Saatimiz geldi. Hadi Hasan hadi. Al, çantanı al çantanı çabuk hadi. Gel çıkalım. Bugün hava biraz güneş açmış inşallah. Devamı gelir. Hava durumunda bütün hafta şey gösteriyor.
Yağmur.
Yağmur gösteriyor. Al.
Let's go to the park. I wanna go to the hill park. Bye. Bye bye.
Kuşlara banyo yapıyor.
He.
Hadi, evet.
Sonra görürüz.
Gör, <laughs> görüşürüz. Koş. Gideyim çocukları almaya gidiyorum. İşi bitirdik. Şöyle ağaçların yeşilliğin içinde. Hava bugün güneşliydi ama bulutlar geliyor. Bir hafta yine yağmur gösteriyor hava durumunda. Ay. Koşturuyorum, nefes nefese kaldım. Daha yemek de yapmamışım. Şöyle <laughs> kirazlar olmuş. Ama yedi hiç meyvesini de görmedik. Hiç açıyorlar. Böyle oluyor gibi ama.
Şöyle göstereyim. Buralar eski bina. Boş. Çok eski yerler. Şimdi kapatılmış. Bir şey yapmıyor belediye. Belediyeye ait yerler. Hasan'ı Hasan'ı aldım geldim arkadaşlar. Ben bir yemek şeyine koşturmasına başladım. Şöyle patatesleri, soğanları alta doğradım. Patatesleri de yuvarlak yuvarlak üstüne kestim. Şöyle bir sos hazırladım için. Sarımsak, pul biberi, bir de kekik. Pul biberini hazır aldığımız için kendi yapım değil. Çok kırmızı oluyor. <laughs> Acaba boyalı mı diye de şüpheleniyoruz. Salmonlarımı böyle doğradım. Küçük filtler yaptım böyle. Şöyle şöyle biraz tuzladım salmonları. Şöyle indireceğim patateslerin üzerine. Üzerine de sos yapacağım. Bu sosu gezdireceğim, fırınlayacağım. Bu kadar basit. Salmon biliyorsunuz çok erken pişen bir e, balık. Çok kurutmamak lazım. Türkiye'de e, salmanı ya büyük yapın ya farklı yapın. Çünkü patatesler çok geç pişiyor patates şeyden. Sonradan atın. Salmanı patatesler biraz piştikten sonra atın. Çünkü salmon çok piştiği zaman e, saman gibi oluyor. Tadı lezzeti kalmıyor. Ama burada çok erken pişiyor patatesler. Sebebi neyse bilmiyorum. E, galib, eşyalar her şey erken pişiyor. Galiba buranın basınçla alakalı. Yani aya daha yakın olmasıyla alakalı. Ben öyle bir <laughs> tanı koyuyorum kendimce. Ne kadar doğru bilmiyorum. E, Türkiye, Türkiye'de eşya pişmiyor. Neyse. Pişmeme <laughs> mevki şeyini de geçtiğimize göre şöyle göstereyim. Şöyle yedire yedire sosumuzu ayarlayayım. Sonra da fırınlayacağım. Böyle yarım saate hemen pişer zaten. Fırını da açtım önceden. Ben bunu ayarlayayım, elimi yıkayayım. Sonra da devam. Çocukları almaya geldim. Bugün çocukları almaya geldim. Yine maskeliyim gördüğünüz gibi. Aileler geliyor. Göstermek istemiyorum kimseyi. Şöyle küçük bir komiteleri var. Pandemiden bu yana insanlara bedava yiyecek veriyor bizim okulda. Komitesi çok iyi çalışıyor. Hasan hoş geldin. Hello Hasan. <laughs> Hadi evimize gidelim. Hasan okuldan aldım geldik. Hızlıca yemekler yaptım. Yani yemek birkaç çeşit yaptım. Şöyle göstereyim. Yeşil fasulye zeytinyağlı. Yağımı eritiyorum, tereyağımı. Pilav yaptım. Bulgur pilavı. Tavuk haşlamıştım önceden. Hemen hızlıca hepsini birbirine katıp yemek yapıyorum çocuklara.
Pilavı da şöyle tereyağlayacağım. Onu da yiyelim. Ondan sonra çıkacağız. Çıkacağım evden ama önce çocuklara biraz pizza yaptım. Böyle pizza hazır, burada hazır pizza hamurları satılıyor. Kendim yapmadım. Bu sefer hemen ondan bir tane vardı. Onu hemen hızlıca tepsiye serip üstüne sucuk, peynir, domates koydum. Hızlıca bir pizza yapmış oldum çocuklara. Hızlı oluyor, iyi oluyor öyle olduğunda. Evde hazır o hamurdan eğer pizza hamuru şey yapmak isterseniz çok tuzsuz. Tek şeyi odur. Ee, çok tuz, içinde tuz yok. Yoksa güzel oluyor. Çocuklar onu yedi hızlıca. Ben de yemeğe devam, yemek yapmaya devam ediyorum. Şimdi birazdan da diğerleri gelecek. Yani her birimiz başka bir saatte geldiğimiz için. Dün evde çekim de yapamadım. Biraz e, havalarda havalarda böyle gidiyor. Yani sabahları biraz güneş açıyor, akşamları yağıyor. Şu anda şey, hem yağıyor hem duruyor, bilmem öyle değişik havalar yaşıyoruz. Menekşem de açmış ayarlar yağlar. Güneşe doğru açıyor demek ki ne cama doğru dönüyor. Dönelim bir çekim yeter, cama dönsün. Kendi güneşine baksın ha. Hadi bakalım. Kuşlarımız da viç viç ötüyor. Alıştılar mı derseniz alışmaya çalışıyor. Biz de alışmaya çalışırız. Ya bizimkiler de <laughs> günden razıymış kuşlar sanki. Hepsi kuşla ne yapacağını bilmiyorlar. Daha elimize alamıyoruz. İşte o şeyi biraz şey yapıyoruz. Ee, her şeyi yapıyoruz mesela. <laughs> Video bile izlettik. Kendi filmlerini izlettik. Vallahi işte bilmiyorum, hayvanlara, zavallı hayvanlara inşallah işkence yapmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir yandan da almışız. Onun şeyini de yapmak istemiyorum. Konuşuyoruz, seviyoruz ama ellemiyoruz şimdilik. Yemlerini falan da veriyorum. Sabah değiştiriyorum, çıkıyorum. Bir temizlenmesi yine lazım altının. Toz oluyor, şey oluyor. Onun için daha erken sanki paspas temizlik yapacağıma görünüyor. Zaten yapıyorduk sürekli. Şimdi onunla uğraşacağım sürekli. Yani kendini silkeleyip toz küçük tüyleri atmaları gerekiyor. Onu sürekli yaptıkları için evet dağılıyor arkadaşlar. Tozları oluyor işte, tüyleri oluyor. Hayvanın doğasında o var. Yapacak bir şey yok. Ben inşallah yapabilirim. Kendimden şey yapıyorum. Yoksa hayvanın doğası odur. Tereyağımı döktüm şöyle mis gibi çosur çosur. Şunu bir sıyırmam gerekiyor şeyin içine.
Hasan da bir şeyler izleyip duruyor. Sürekli İngiliz İngiliz. İngilizce şeyler izliyor. Birilerini takip ediyor galiba. Et suyuyla yaptım, tavuk suyuyla. Tavuk, çocuklar tavuğu yemiyor. Böyle suyla biraz pilav yapıyorum. Şimdi yanına da bir şey yaptım. Yanına da hem yeşil fasulye yaptım hem de biraz da ıspanak yoğurtladım. Gelirler hepsi yerler diye düşündüm. Biz çıkıyoruz, evde rahat durun, tamam, ev size emanet. Kız akıllı akıllı oturun ha. Bundan sonra ev size emanet. Seslerini de çıkarmıyorlar. Bu <laughs> nasıl muhabbet kuşu? Biraz brokoli verdik. İnşallah yersiniz. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Çok ses yapıyorlar.
<laughs> Görüyorsunuz kuşlarımızı uyuttuk. Şimdi Hasan da ödevini yapıyor. Ödev mi yapıyorsun oğlum? Ne hakkında yazıyorsun? Word'ları yazıyorsun. Bak, ha, anladım şimdi. Verdiği ödevi kolay yazsın diye tek tek aklında kalsın diye böyle bir sistemle yazıyor. Ne karman çorman var şey, oğlum senin şey. Ha, el yazısıyla yazmış. Handwriting. Sorry darling. Neyse. Havinimle biraz sohbet edelim değil mi Havin? Özlemişlerdir Havinimizle sohbeti.
Hı.
Ne hakkında konuşak? Hı?
Ben bilmiyorum.
Söyle hadi, telefonumun şarjı da az, bir an önce konuşak da kapı <laughs> biter şimdi. Söyle hadi. Bu arada yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldin diyelim. Ee, bizi Instagram hesabında da takip etmeyi unutmayın. Orada da Edinburgh Günlük Yaşam olarak e, çekim bazen yapıyorum. Bazen paylaşım yapıyorum. Zaman buldukça. Arkadaşlar bugünlerde paylaşamadım çünkü e, işe gittim. Sürekli çok yoğundum. Bugünlerde işte yoğundu. Çok yoruldum. Evde, işte bir de kuş aldık. Kuşları sürekli temizliyorum. Eve önce mesela işe gittiğim günler fazla süpürgeye gerek kalmıyordu. <laughs> Şimdi onu da gelip yapıyorum. İki bana daha büyük bir iş çıktı. Bilmiyorum. Umarım yani <laughs> kısa bir zamanda alışırım bu kuş şeyine, ritüeline. Ee, abi sen çilek mi yiyorsun anneciğim? Çilekler de bembeyaz <laughs> çilek, çilek demek için bir de şahit yazmak gerekiyor yanına. Her şey mevsiminde yemek güzel ama kızım maalesef burada mevsiminde malzeme şey kışın da bulabiliyorum, mevsiminde de bulabiliyorum. Aynı. Yani tadı yok.
Ama mevsimi geliyor.
Evet, mevsimi geliyor. Burada bahçeler var. Gidip e, istediğin kadar toplayıp alabiliyorsun. Biraz önce telefonun şarjı bitti. Biz Havin'le sohbetimiz yarım kaldı. Havin gel. Şimdi şeyden bahsedelim Havin gel. <laughs> Gel Havin'im. Gel sana biraz şey sorayım. Bizi, bize, beni aşılayacaklar. Aşı geldi. Koronadan dolayı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya.
Ha, söyle söyle.
Aşı yapsınlar mı bana? Hı? Hasan sence?
Ne?
Aşı yapacaklar bana injection. Yapsınlar mı?
Why?
Telefon düşüyor. Aha. Yakaladım.
He yapsana yine Fransa'ya bari gidelim.
<laughs> Belki gidemeyiz kızım. Fransa'ya gitmek istiyoruz. Görümcem Gil orada yaşıyor. Düğün yapacaklar kısmet olursa onlar da. Gelin istiyorlar. Bir sürü yapacak şeyler var ama <laughs> yapamıyoruz değil mi? Aslında ben Türkiye'ye gitmek istiyorum artık. Kaç yıldır gitmedik. Yeter artık bir annemizi görseydik.
Biz Fransa'ya gitmedik kaç yıldır.
Annemi görseydim. Ama ben annemi görmek istiyorum artık. Kaç yıldır Fransa'ya git, gör, gitmedim. Sanki her gün Fransa'ya gidiyormuş gibi de konuşuyor kızım sen. <laughs> Sen bebektin gittin. Başka da gitmedik.
E niye gitmiyoruz hiç?
Ee, gitmiyoruz işte. Çünkü gidemiyoruz. Bir tatilimiz var. Onda Türkiye'ye gitmeye çalışıyoruz. O yüzden kalıyor sürekli. Neyse sağlık olsun, bir daha gideriz değil mi? Yapmak istediğin en çok şey ne? En güzel şey. Yapmak istediğin başka?
Fransa'ya gitmek. Fransa'ya gitmek.
Bayağı kararlısın.
Ana kuzenim daha çok gitmiş Fransa'ya benden. Ve o da yedi, altı yaşında.
Hı. Hmm. O zaman seni bu kalan şeylerini doldurmamız gerekiyor zamanlarını. Hep Fransa'ya gönderelim seni. Valizini sen hazırla, ben Fransa'ya bilet alayım.
Kime?
Sana? Gitmek istiyorsun ya.
Tek başıma mı gidebilirim?
Belki gidersin. Gidersin gidersin. <laughs> Havin havin havin.
Gitmem.
Havin. Çocuklar işte ne yapacakları belli değil. Her şey canı insan istiyor ama insanoğlu hiç bıkmıyor, usanmıyor. Sürekli bir şeyler canını istiyor yapmak ama maalesef koşullar ve zaman buna uygun değil. Korona bir bitseydi Allah'ın izniyle bakalım ne yapacağız. Korona biter başka bir şey başlar ha? Başlar mı? Başlamazmış. Kızım söylediğine göre başlamaz. Ben de kalkayım sigara böyle sarayım buzluğa atayım. Onu e, şey yapacağım, ayarlayacağım. Değil mi Havini? Benim üstüm ıslak mı? Ne? Ben şimdiye kadar iş yapıyordum. Hiçbir durmaksızın çalışıyorum. Gölge mi, ıslaklık mı? Durmaksızın çalışıyorum. Niçin? Ev düzgün dursun diye. Yine ne oluyor? Dağınıyor. Dağınık, dağınık, dağınık.
Yarın kuşları ilk gün çıkartacağız.
<laughs> Yarın mı? Yarın biraz işim var. Belki geç çıkarabiliriz, tamam.
Ha sonra.
Tamam.
Yarın kuşları çıkart.
Sürekli tutturma kuşlar çıkarak, kuşlar çıkarak diye, tamam mı? Ne zaman çıkaracağız ya tutturup durma, tamam mı? Sabahtan akşama kadar tutturma. Benim işim bitene kadar hiçbir şey yapamam, tamam?
Aa, ne zaman sürürsün işin nasıl?
Baya biraz sürer çünkü ben börek yapacağım. Biraz sürer o. Elimden geldiği kadar hızlı yapıyorum biliyorsun.
Neyse. Sağlık olsun. Önce yerinde güzellik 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 Allah'ım. <laughs> Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Kimseyi kucağında boş bırakmasın. Evlat o kadar tatlı ki. Torunları düşünemiyorum. Torunlarım olsun aynı Havin'e benzerler değil mi Havin?
Hı.
Değil mi? Senin çocukların, Hasan'ınkiler. Hasan'ın çocukları halasının halasına benzerler. Değil mi Hasan?
Kimmiş?
Sen. <laughs> O kimmiş? O kim sensin işte halası.
Ne?
Hasan'ın çocuğunun halası sen olacaksın.
Vay.
Sana benzeyecek bizim çocuklar. Sevinir misin? Ben, ben olsam sevinirdim. Gel biz bu videomuzu burada kapatak. Seninle sohbet de güzel. Bugün hiç şey değil, sen yorgunsun galiba. Sürükleyici değil. Sen yorgun musun? Belli kızım, güzelim. Onlar da okula gidiyorlar, yoruluyorlar baya. Oldu, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka bir videomda görüşürüz. Ee, beğenip takip etmeyi unutmayın. Yine ben de başka başka insanlara <laughs> beni bulsunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Kalbinizin ışığında kalın.